T'nin içindeki şeyden dolayı doksan derece böyle aklında kodlayabilirsin. Şimdi Geogebra'da görsel materyal üzerinden göstereyim. Şimdi bak burada böyle yapalım ya da biraz daha pembe küçük olsun, mavi biraz daha büyük olsun. Birleştiriyorum, birleştiriyorum, birleştiriyorum. Pembe geldi. Şöyle koyduk, mavi geldi ve doksan derece oldu. Yani şurada gride de gösteriyor ki şurası doksan olmuş ve burası da doksan zaten yüz seksene tamamladığı için şuradaki dik açıda. Ee, şimdi başka bir açı yapalım. İstersen sana vereyim uzaktan kontrolü, sen de ne? Farklı bir şekilde sürgüleri oynat. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi sen de
Ee, ne yapsam?
İstediğin gibi yapabilirsin.
O zaman pembeyi mi büyütsem?
Büyüt.
Yoksa mavi mi? Çok anladım.
Büyüt, büyüt, pembeyi büyüt. Sürgüyü ileri götür, götür, götür. Sen gözlemle şimdi.
Hocam dediğim gibi tabletten olduğu için biraz zor oluyor.
Ha tamam, ben yapayım o zaman. Büyüttük. Şimdi bak mavi çok küçüldü.
Evet,
Bakalım birleştirelim. Şöyle geldi. Yine doksan derece olmuş oldu. Çok güzel.
doksan değil.
Evet, her zaman bak burada birbirini doksana tamamlıyormuş tümler açılar. Evet, şimdi bütünlere bakacağız. Şimdi bütünler açıda ben şöyle e, kodluyordum. Kendim de ortaokuldayken çok da ezber yapamadığım için bütünler açıdaki şu B'den şurada yüz seksen derece geliyor. Şuradaki B harfinden diyordum.
O.
Nasıl?
Hocam bu çok iyi.
Şuradaki B'den dolayı diyordum. Açılar birbirlerine yüz seksene tamamlar diyordum. Bu da herkese bir alternatif olsun. Bilmiyorum böyle anlatan var mı? Şimdi burada da e, biri pembe ile maviyi birleştirelim. Birleştirdik. Süper. yüz seksen oldu. Nasıl?
Hocam çok güzel.
Şimdi burada biraz daha bak pembeyi biraz daha geniş açı yaptım. Açılarda da gösterelim. Şimdi burada biraz daha pembeyi genişlettim. Mavi açıyı daha da küçülttüm. Birleştirdim, birleştirdim. Ve kaç oldu açı?
yüz seksen derece.
Evet. Evet. Demek ki neymiş? Tümler ve bütünlerde nasıl bir yorum yapabiliriz?
Hocam tümlerde ben artık bunları hiç unutmam gerçekten. O sizin verdiğiniz taktikler sayesinde.
Hı hı.
Yani kolaylık sağlayacak benim için sizin verdiğiniz taktikler.
Çok güzel. Yani açı ne kadar değişirse değişsin tümler ve bütünlerde daima birbirini tümlerde doksan, bütünlerde yüz seksene tamamlıyor. Aklında kalacak olmasına sevindim. Zaten amacımız da buydu.